Büyüklerimizle bir araya gelelim. Onlarla muhabbet edelim. Belediyeler sonuçta kaynaşmak, herkesi kucaklamak, her kesime hizmet götürme, herkesi bir nevi hatırlatma noktasında sorumluluk alan kurumlardır. Bizler de Karaköprü Belediyesi olarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir hafta bakıyoruz yetimlerin oradayız. Bir hafta engellerimizle birlikteyiz. Bir hafta çiftlerimizle birlikteyiz. Bir hafta kırsaldaki durumdayız. Bir hafta gençlerimizle birlikteyiz. Herkes, toplumun her kesimini kucaklamak biz görev olarak kabul etmişiz. Çok da güzel oldu. Karaköprü Belediyesi'nde emeği geçmiş olan, geçmişte meclis üyeliği yapan, encümenlik yapan, başkan yardımcılığı yapan abilerimiz de aramızda. Buna da vesile oldu. En azından onları gördük. Hal hatırlarını sormuş olduk. Yine her mahalleden ablalarımız, abilerimiz yanımızda. Sadece deneyimleri fazla diyoruz. Emekleri fazla diyoruz. Bizleri yetiştiren büyükler olarak görüyoruz. Biz Karaköprü Belediyesi olarak böyle kabul ediyoruz. Emeğiniz hiçbir şekilde ödenmez. Yani bir araya getirmeyle, ikramda bulunmayla kesinlikle büyüklerin emeği ödenmez. Ama işte bir gönül hoşluğudur, bir araya gelmedir, bir sohbet ortamı oluşturmadır, bir hal hatır sormadır, bir hatırlanmadır, bir kadirşinaslıktır. Başka da bir şey değildir aslında. Aranızda bulunmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Nasıl ki aile bir huzur ortamıysa, birlikte bir huzur ortamı gerçekleştirmek gerekiyorsa, belediye de o ilçede, o ilçenin huzurunu tesis etmekle görevlidir. Her kesimle ilgilenme, her kesimin derdiyle dertlenme, hepsini kucaklama, hepsinin yeri olduğunu, hepsinin belediyesi olduğunu, herkesi kucakladığını herkese hissettirmelidir.
Bu anlayışla hareket ediyoruz.
Bugün 18-24 Mart Yaşlılar Haftası vesilesiyle Karaköprü Belediye'mizin düzenlemiş olduğu çok güzel çalışmaların bir tanesi. Başkanımıza ve eşi Sema Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Yaşlılar Haftası diyoruz, aslında ben yaşlılar olarak addetmek istemiyorum. Büyükler demek istiyorum. Büyüklerimiz bizim hayatta deneyim ve tecrübelerini bize aktaran en değerli varlıklarımız, geçmişle gelecek arasındaki köprümüz. Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Bu güzel günde beraberlik çok anlamlı. Unutmayalım ki hepimiz yarınların birer yaşlarıyız. Bu vesileyle tüm yaşlarımıza gereken saygı ve sevgiyi göstermek zorundayız. Ayrıca sevgimizi, birlikteliğimizi onlara hep yanlarında olduğumuzu hissettirmemiz lazım. Tekrar vurguluyorum. Unutmayalım ki hepimiz yarının birer yaşlarıyız.
Bu aslında bir vefa örneğidir. Bunu düşünüp bizi buraya kadar davet eden Belediye Başkanımız Sayın Nihat Çiftçi'ye teşekkür ediyoruz. Çünkü bugün size yapılan yarın size yapılacaktır. Bugün sizin yaptıklarınız yarın karşınıza çıkacaktır.